Melik Kopuz Evil Incorporated. Kombinimiz full siyah bugün. Neden öyle olduk bilmiyorum. Suyun patlamış, alttan akıtıyor ya. Of. Dölülüm. Oha, şuna bakın. Bizi bizi. Oy, şuna bak. Kocaman bir şey daha. Oynanyo. Oynanyo. Şunun yanağa bak. Bienal nedir kısaca açıklayayım, videoda demiyorum çünkü. İşte birkaç yılda bir düzenlenen böyle uluslararası çapta tüm dünyadan eserlerin geldiği öyle sanat sergisi şeyi. Ben de tam bilmiyorum. Bir de şöyle bir küçük dipnot da düşeyim. Bazı sanat eserlerini çekerken altına böyle göreceksiniz dipnot, çift tırnaklı şey. Eserin ne anlattığını hem aklımda kalan orada yazan bilgileri hem de kendi ufak yorumumu da ekledim. Yorumları anlarsınız zaten şeyden. Çok da spoiler vermeyeyim. İyi seyirler. Selamun aleyküm.
Hoş geldin. Bir saniye köklerimi çıkarayım.
Hoş buldum, merhaba. <laughs> Çok kötüsün.
<laughs> Yani ben de geç kaldım da sen daha çok geç kaldın.
Aa, ne kadar, sen ne kadar da bekliyorsun?
Ya on sekiz dakikada falan.
Ha, iyi bari, çok değil.
<laughs> Daha geçmemişti.
yirmi dakikaya geçmemiş, iyi bari. Kusura bakma, özür dilerim.
Sınırdaydın. Yani yumurta yiyebilirmişim. Sen yoldayım deyince yemek yemeden çıktım aynen.
Yemedin mi?
Ama benim hatam o. Sen de sınırım var.
Abi keşke, ve ben de yalan söyledim biliyor musun? Evdeydim o sırada. Daha tam çıkıyordum.
Tamam.
Yani. Yoldaydın demek biraz adilik benim.
Evet. Fark ettim.
elli dakika gecikmeli başladık.
Harikayız. Efsane. Yapmayı planladığım hiçbir şey yapmadım. Sadece giyindim. <laughs> Yani.
Nasıl yani?
Evet bak, sabah yapmayı planladığım şeyler vardı. Bana böyle yemek yemekti mesela.
Hı hı.
Ama şeyi bile yapmadım.
Oo.
Yemeği bile yemedim. Ütü yaptım.
Abi keşke yemeği yeseydin ya. Şu an gel sana şuradan bir şey ısmarlayacağım. Ben nasıl... O an deseydin yumurta yerdin he.
Şu an canım şey istemiyor ya. Geldim.
Bu bana koydu şu an. Tamam, bugün içinde bir şey ısmarlayacağım sana.
Yuppi.
<laughs> Bienal efendim. Bugün Bienal gezeceğiz.
Yani. Ben
Abi ben size ne diyeceğim? Tuğçe'nin yapay zeka kullanımı o kadar iyi ki. Bak şuraya bir fotoğrafını koyacağım. Yapay zeka sormuş. İşte saat kaçta gidersek gezersek dönüşte gün batımına denk geliriz. Abi mükemmel bir şey ya, idol. Ben abuk subuk yok işte şu nedir, şu sınavımı çözsene, şu ödevimi yap.
yapmayacaksın. Yürüyeceksin ki.
Dur dürülüm de.
Ne?
Dürülüm diyecektin. Ama dur ya, bu videonun girişini.
Videodan sonra güzel.
Teşekkürler itadakimasu. Tuğçe, bizim nasıl tanıştığımızı nereden tanıyorum ben seni?
Senin Hun anıların diye bir videon vardı değil mi?
Aynen.
Evet. Onun Hun hani şeyi, ambassador'ı benim.
Bunun anılarının bir parçası.
Hani onu ilk Hun'a götüren, onuncu sınıfta ben bir kere gittim. Bir birkaç arkadaşla gittik. Ee, bunu bize öğrettiler. Sonra on birinci sınıfta biz gidiyoruz diye alt sınıflar öğretmeniyle beni görevlendirdiler. Ve aynen alt sınıf.
Alt sınıf.
E, Melik o zaman hazırlıkların yaşındaydı ama dokuza geçmişti.
Ben bizim okuldaki hazırlığı atlamıştım lisede.
Aynen.
Sosyal bilimler.
Ben aldım.
Sen hemen mezun oldun zaten.
Ben sonra işte on ikinci sınıfta bizim okulda bunu yaptılar.
Biz mun yaptık.
Ben on iki olduğum için beni almadılar.
Ve bizim munumuz Kocaeli'deki ilk mum.
Ve aynen ve ben yokum. <laughs> Peki bu okulda bunu kim tanıttı tahmin edin bakalım.
Kocaeli tarihindeki ilk mum yaptık.
Ve bilmiyorum şey konuşmada teşekkür edeceğim falan demişlerdi. Bilmiyorum edildi mi de.
Edildi.
Aynen.
Öyle. Neyse şimdi vapurun çok sesi olacak. Görüşürüz. Biraz biz de keyifli çıkalım.
Por mais que possa parecer, eu nunca vou pertencer àquela cidade.
Hadi dülülüm.
Bilmiyorum çok mu? O ne?
Dülülüm. Dülülüm.
Benim.
Dülülüm. Dülülüm. Şimdi Kabataş'a bindik. Kabataş'a bindik.
Kabataş'a gitmiyoruz.
Vallahi çok sağ.
Kabataş'a indik.
Kabataş tramvayına bindik.
Tophane'de ineceğiz.
Aynen. Tophaneyeceğiz. Bu Biennale gezme, her yiğidin farklı bir yoğurdu var bu Biennale gezmede, değil mi?
Evet.
Ve bizim güzergahı da sen yine ChatGPT aracılığıyla yardımlaştın. Ama kendi şeyin de var.
Evet tabii ki.
Ee, dur biraz daha şöyle geleyim. Şunlara kafam deyince çok rahatsız hissediyorum.
Uf ya uzun olmak çok zor.
<laughs> Hayır yani <laughs> şey var ya, e, Blake Lively ile, hayır Blake Lively ile şeyin röportajı var ya.
Aynen zor iş almak kolay değil. Ha. <laughs>
Oh, it's so hard being you.
Oh, Muffin, it's so hard being you.
Of ya kafama dayıyor. <laughs> Kapan o zaman Allah Allah.
<laughs> Şu an öyle oldu. Biennale gezisinin herkes farklı bir güzergah çiziyor. TikTok'ta falan da gördük böyle.
Evet.
Ama bizimki en iyisi.
Yani bunu ben ekstra araştırmadım. Yani öyle pazarlı olduğuna bakmayın mı?
Abi sen beni şeyde yakaladın zaten. O gün batımı ayarını falan soruyorsan yaparsın ki tamam dedim. Bu mükemmel bir rehber arkadaşlar. Itadakimasu.
Ama galiba yanlış yaptım.
Yeah, ama Karaköy'ün yaprakları daha sararmamış. Daha gelmeyin arkadaşlar. <laughs> Daha tam zamanlık değil. Arkadaşlar ilk durakta yazan şeye bak. Değerli ziyaretçi, yanlış lokasyondasınız. <laughs> Onlar da yanlış gelmiş.
Yani ben olmak çok zor.
So hard being you. Çok iyi ya. Peki burası neci?
Ha tamam aşağı ineceğiz. Bilmiyorum.
Tam şu çocukları takip edelim. Bak onlar da gidiyor. <laughs> Benim favori şey, her seferinde böyle yapıyorum biliyor musun?
Az kalsın şey diyecektim, nasıl yani erkeklere mi güvenelim diyecektim. Erkek olduğunu unuttum. <laughs>
Çok güzel fotoğraflar falan çekiyor. Tuğçe'nin de Instagram hesabını bakın buraya koyuyorum. Ben seviyorum.
İkisi, ikisi, ikisine de baksınlar. Bir tane var çünkü.
Tamam. E, sırf <laughs> Tamam, Formula bir reklamını sokacak ya illa.
Tahmine bile de baksınlar. <laughs>
Formula bir, Türkiye'deki tek hicabi <laughs> Formula bir içeriği yapan kadın.
Bizim bildiğimiz varsa varsa yazsınlar. Belki vardır, ben bilmiyorum.
İstanbul'u bir de Tuğçe'nin gözünden görün. Öyle ama. O ya parlaklık yapıyor.
Wow. Abi daha da fotoğraf.
Sen bir de çok beyaz olduğun için.
Çok beğendim yani.
<laughs> Tutunca sana güneş.
Gel.
Oh be, benden daha beyaz bir insanla buluştum. Çok daha iyi hissettirdi beni. Seni gidi white woman.
Bu benim yanmış halim. Heh, geldik.
Şimdi gel.
İ K S V yazısını gördüm.
Hani nerede? Arkadaşlar şimdi geldik Biennale'e başlıyoruz. Bismillah. Karaköy'den geziyoruz biz. İlk Karaköy'den başladık. Aha burası bakın. Yes.
Bak ya.
Biennale. Bu ne böyle? Direkt kapısız giriyoruz. E çok iyiymiş. Eksi bir ve bir ve iki de var bir şeyler.
Tamam. Önce
Merhaba. Kolay gelsin. <laughs> Kolay gelsin Biennale Bey. Buraya sadece Biennale'ler giriyor. Oha.
كان لابد من تأمين ممر آمن لهم بقناديل لإنارة الشوارع.
La. Gülmemem lazım.
Eyvallah.
Biennale Bey, Biennale Bey zikir yapıyor. Ne demek? Dur anlayalım bir ya.
Okumadın ki. Güldün sadece.
Anlamadım ama dur.
Okumadın ki.
Okuyorum.
Ha, okuyunca anlaşılıyor mu? Hayır. Ama yine de okumadın yani.
Bu neye göre ha hu?
İşte buradaki
Bir şeylere göre ha. Bizim hareketimizle falan mı acaba?
sanmıyorum.
Ha hu ri.
Hayır.
İlk Biennale'miz bitti. Nasıldı ilki? Güzel.
Güzeldi. Sadeydi. Basitti.
Yani daha güzel, kesin daha güzeli vardır bu arada.
Yormadı. İlla vardı.
Kesin daha güzelleri vardır. En beğendiğim kuşlar oldu benim.
Ben anladığın için. <laughs>
Anladığım için doğru.
Bir de şöyle.
Ya o belgeseli de izleyebilirdik aslında aşağıdaki Libya ala bala ala bala. Kuşları size anlatmadım bu arada. Tek anladığımı çekmedim, anlatmadım.
Evet, git çek gel. Ben de şuraya gezeyim.
Yok be, ben de gezmek istiyorum burayı ama.
Bekleyeyim mi?
Son zamanlarda TikTok'ta viral olmuştu, bilmiyorum biliyor musunuz? Ee, güvercinleri işte biz nasıl insanoğlu kullanıp şu an kullanmıyoruz mesela, hani ulaşım için e, haberleşme için kullanıyorduk ya. Onları biz evcilleştirdik, şimdi onlara küstük diye böyle güvercinlere üzülen bir düşünce doğmuş TikTok'ta.
Hı hı.
Şimdi burada onu görünce bu da güvercinle insanın ilişkisini anlatıyor ve o insanoğlunun yarattığı tahribatı simgelemiş şey e, sanat eserinde.
You're doing amazing honey.
<laughs> Ve çok güzel böyle işte insan bedeniyle böyle kuş bedeni böyle can çekişiyor gibi böyle birleşmiş falan böyle.
Birleştirmiş var.
Beğendim onu. O çünkü o TikTok akımını getirdi aklıma. Bunu kuşları size anlattım. Düzgün de gö- göstermek istiyorum yarım kalmasın diye.
Ama bizim favorimiz şu oldu. Bak burada kuş. Kafası burada da insan. Nice. Ama çok ağır sembolik yani. Ben o şeyi okumasam bu çıkarım yapmak zor olurdu. Belki de öyle olması gerekiyor. Şimdi bir çay molası şey açma aldık Tuğçe'ye. Afiyet bal şeker.
İki yer, iki yer gezdik, yorulduk.
Kendim bir şey affettirme çabası. Yippee. Yapsana, kediyi de koyacağım yanına. Yippee yippee. İlk defa ilk Biennalim ama şeyi diyeceğim şimdi size. Şöyle bir tespit. Biennaller hakkında en sevdiğim şey ee, sergiler böyle dağınık ya. İstanbul'un belirli yerlerinde. Sergiden sergiye giderken İstanbul'u geziyorsun. Mesela şimdi ilkini gezdik, ikincisine giderken bizi Fransız geçidinden geçiriyor.
Bu arada iki tane gezdik. O ikisi ayrıydı.
Ha, iki tane miydi? O çok iyi. Sekiz tane vardı değil mi? Kaldı altı.
Aynen öyle.
Nice. O güzel bir şey. Yani İstanbul'u daha böyle yaşatıyor. Aslında her ülkede bir Bienal geziyor.
Benim de bu galiba dördüncü Biennalim. En az.
Bienal hanım, Bienaliçe. Osuruk gemi. Yıkın arkadaşlar. Yıkın. Ya Beyoğlu'ndan Boğaz çünkü çok güzel. Gemi yokken mesela benim bu gemili bir hikayem var biliyorsunuz siz de. Ee, Tuğçe, İstanbul'un en güzel kütüphanesi tarzı bir video çekiyorum, vlog videosu.
Ha. Ha bana sormuştun Aha.
Ve kütüphaneye gidiyorum. Sormuş olabilirim değil mi?
Ha önünde gemi var.
Evet.
Şey Modern'e mi gitmiştin?
Evet.
Tam Modern'e bana sormuştun aslında.
Sen mi, sana mı sordum?
Evet.
<laughs> Abi İstanbul'un en güzel kütüphanesine gidiyorum ve bu uh, gemi yüzünden manzara yok. Normalde o kütüphaneden direkt Boğaz manzarası oluyor. O yüzden benim gemiyle beef'im çok eskilere dayanıyor.
Okey okey.
O gemiyle alıp vereceğim var.
Hep öyle açılıyordu. Ben çekeyim mi sizi?
Helal olsun Tuğçe.
Ha, balonlarla mı alayım?
Bravo Tuğçe Hanım. Bienal ruhu. <laughs> İyi gezmeler, sağ olun. Tokyo karşılıyor bizi.
Yine en üste çıkalım. Ondan sonra aşağı inelim.
Aynen. Oha, en sevdiğim burası kesin. Ama okumadın sen. Gel gel oku, gel oku.
Ella caurà al futur deixa de ser anticipació per tornar-se en previsió.
Yani çok mantıklı gelmemiş miyiz?
Tam aynen öyle. Tam burası var ya, hungara hungara kalabalık doluydu. Kafileye denk gelmişiz. İyi ki fotoğrafını çekmişsin ablalar. Bak her şeyde bir hayır var.
Aynen aynen.
Benim şey yalnız bak ortaya şey lafını nasıl attım? Bienal ruhu. Evet, Bienal ruhu. Biz şu an şeye döndük arkadaşlar. Kendi güzergahımız değil de e, gezdiğimizden sonraki görevli ne öneriyorsa.
Aynen.
Ama en iyi onlar bilir bence de.
Aa, bence de. Bakın.
Bakın arkadaşlar, sonraki durağımız.
Aynen. Kaç oldu? Üç, dört.
Bienal.
Karşıya geçeceğiz.
Dördüncü Bienal. Her Bienal'de yaşlı şey e, bakımlı teyzeler var her seferinde. Uuu, beş katlı işte burası.
Bence dediğim gibi en başa çıkalım. Asansöre, sonra aşağı inelim.
Olur. Bienal uğruna sen ne sanatçı ruhlu bir insansın ya.
Yapıyoruz bir şey. Altıya mı?
Paket olduk.
Altıya mı geldik?
Sen hemen omzumu silkele, omzuma kepek mepek bir şeyler var.
Tamam.
Oha, manzara mükemmel bu arada. Oha! Her açıklamayı okuduktan sonra şey oluyor. Okay, let's go. Oturabiliyor muyuz? Kesin oturamıyoruz ya.
Çok sallama.
Bak bu manzarayı Bienal olmasa bu binaya çıkamazdık değil mi?
Evet, aynen öyle.
Bu manzarayı göremezdik.
Ama modernden görebiliriz.
Burada çok güzel bir manzara.
Mesela diyelim İstanbul'da yaşamıyorlar ama İstanbul'da ziyarete geldiler, tamam mı?
He.
Hemen küçük tavsiyeler.
Ama modernde aynen karşıdan.
Modern'in gözlem tepesi şöyle, e, günleri ve saati değiştirebiliyorlar bazen ama hatırladığım kadarıyla salı perşembeleri ücretsiz. Salı, salıları öğrencilere.
Tamam ChatGPT. Gemi.
Perşembe de herkese. ikiye kadar.
Oha, geminin şu kısmı çok garip duruyor.
sekiz iki. Ya da on iki.
Orada ayakta durmak isterdim. Öyle TikTok'ta bir şey görmüştüm. Adam orada duruyordu ayakta.
Hmm.
Yakın arkadaşlar. Her gördüğümde bu espri yapacağım.
Holland America Line.
Yakın.
Nereye gidiyor acaba?
Yakın.
<laughs> Hollanda'ya. <laughs>
Ya ben buradan şu an Topkapı'yı görüyor olabilirdim.
Evet bu arada. Yani efsane manzara var ve biz göremiyoruz.
Ben şu an Topkapı'yı görebilirdim şu an. Arkadaşlar bitti şu beş beş katlık. Allah, yoruldum var. Açlıkta ölüyorum şu an ama güzeldi. beş katlı yerden en sevdiğin hangisiydi?
Şey işte. Ya, galiba aynı şeyi söyleyeceksin sen de, o Gazneli sanatçının eseri.
Evet. Oğlum gökyüzü mükemmel ha.
La Pacifique. La Pacifique kaymış.
Fasulye mi yesek? Bugün gökyüzü şey Bienal gökyüzünde de var. Sanat, asıl sanat.
Hmm.
Ta şey fasulye, pilav. Ee, gün boyunca zaten osurmam yetmiyormuş gibi şimdi Tuğçe bana fasulye yediriyor.
Hmm. Sen ne yedin? Yani sen on metre ötede yürüyeceğim.
Ben dedim çünkü <laughs> on metre. Fasulyeyi en bilindik mekan olabilir İstanbul'da değil mi?
Ben bilmiyorum. dört yıldır burada yaşıyorum. Senle geldim.
Gerçekten mi?
Kadıköy'de mekan bilmiyorum. Her yer pahalı diye girmiyorum. Pahalı bu arada.
<laughs> Fasulye ile pilav işte şeye denk geliyor.
<laughs> Ona göre.
üç yüz elliye denk falan. Ama evet normal normal bir fasulye ile pilava göre pahalı ama efsane lezzetli var ya bu buranın fasulyesi. Yani annem mesela şok olur benim dışarıda fasulye aldığıma şey yediğimi, anladın mı? Ama o kadar lezzetli ki burada. Geçen haftaki vlogda konuşmuştuk ya bir de. Bakın ne aldım.
Bakalım tabii anneminkinin daha lezzetlidir. on üzerinden kaç veriyorsun? Her şeyi düşün. Fiyat, performans, şey, lezzet.
Oo. Sekiz.
Ya neyse aynen büyük konuş. sekiz mi veriyorsun? on üzerinden sekiz.
Pahalı çünkü. Çorbası da çok güzeldi bu arada.
Of, çorba.
İnsanları kapatayım mı K K V K? Ben fasulye çok severim. Bayağı severim kuru fasulye. Senin neden sevmediğin anlaşılıyor.
Neden?
Ee, rahatsız ediyor ya seni.
Yok be, osurmaktan çekinmiyorum ki ben. Manyak. Benim niye sevmemezlik olmaz benim için. Osururum. Ben de on üzerinden dokuz veriyorum. Neyse arkadaşlar biz Bienal gezimize devam edelim. Pert olmadan. Şimdi bir şarj ettik, enerji aldık.
Aynen öyle. Bir öğlen ikindi arası şimdi.
Excuse me. Benim başladı gazlar.
Ay, of. İnşallah ikindi yıkılabilirsin. <laughs>
Tutamıyorum şu adresimi düşünsene. Şadırvan'dan camiye kadar zar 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 zar. Şimdi şeye gideceğiz büyük ihtimalle. Kılıç Ali Paşa.
Evet. Favorim. Yeni, yeni cuma.
Çok güzel bir cami.
Yeni cuma. Aynısı. Yeni cuma'nın aynısı.
Abi orası deniz kenarıymış eskiden.
Evet, ikisi de öyle.
Öyle Yeni Cuma da öyle değil mi? O yüzden Yeni Cuma'dan istiyorsun.
Ay, yani sadece o yüzden değil. Gene şey e, Mimar Sinan'ın aha, ikisi de Mimar Sinan'ın.
Mimarisel olarak. Ama Mimar Sinan mı yaptı bunda? Sana bir, neyse oraya gittiğimizde sana bir çok güzel bilgi vereceğim o cami hakkında. Siz de duyarsınız. Size demişimdir.
Hayır, evet.
Kılıç Ali Paşa Camii. Direkt Tophane'nin karşısı. Of, Tophane çok güzel gözükmüyor mu? Şimdi söylüyorum. Aha buradan güzel gözüküyormuş.
Oha, evet, çok iyi.
Wow, buradan böyle sinematografik bir açı. Söylenenlere göre Kılıç Ali Paşa'nın bu caminin yapımında kim çalışmış biliyor musun?
Hı hı. Kim?
Şok olacaksın. Cervantes.
Bilmiyorum kim olduğunu. <laughs> Ha, evet, yani bana, bana da bana da genel kültür bilgisi veriyor ya, yazık.
Don Quixote'un yazarı. Değil mi? Baksana bir Don Quixote, Don Quixote. Bir baksana Don Quixote. Tükürdüm bayağı.
Evet, doğru.
<clears throat> Aynen. Ee, ben bu bilgiyi nereden aldım, aldım hatırlamıyorum. Galiba şeyden almıştım. Okulda çok sevdiğim bir ders var. Sanat tarihsel bir ders böyle. Bildiğin filmlerdeki gibi böyle hocamız anlatıyor bize sanat tarihini falan böyle. Ama var ya bildiğin Aşk yüz birdeki gibi hissediyorum kendimi böyle. Hani o onun dersleri gibi, Aşk yüz bir dersi gibi. O hocamız Arda Hoca'ya selamlar buradan sevgiler. Bu bilginin garantiliğini bilmiyoruz. Hani paparazzi şey biraz ama ama çok güzel bir bilgi.
Tamam, aynen dedikodu.
Ben buna inanacağım yani.
İnanılabilir, mantıklı. Ya ben memleketi ne zaman özlersem memleket dediğim yer İzmit bu arada. Ama bu, bu yani. Yeni Cuma benim çocukluğumun geçtiği yer burası gerçekten. Yani o, o aynı tat.
Tamam. Burada da maketi. Hadi Allah kabul etsin.
Hadi görüşürüz.
Cervantes'in eline sağlık. Böyle kubbeye buradan bakmak çok keyifli. Çünkü aklın bende, bende İstanbul'dayım. Doğru söylüyor.
Bir aşık sen, sen İstanbul'u sever.
Bienal pişirdi bizi ya.
Gerçekten iyi, bu arada iyi ki trencimi almamışım ya. Var ya, kafayı yerdim trench coat'la. Wow.
Hepsi bir günde gezilmezmiş. Hepsi bir günde, hepsini gezmedik zaten biz. Bu arada şunu keşke zihni anda falan da dikkat etseydik en başlarda. Arkadaşlar eserleri incelemektense görevlilerle eserlerin sohbetini yapmak çok daha eğlenceli. O kadar keyifli aldım.
Evet, eğer müsaitlerse.
Bir de böyle hani hepsi böyle modunda olmuyor. Kimse böyle hani.
Aynen.
Ama böyle bizim mesela bu son gittiğimiz Rum okulu, Rum okulu değil mi?
Git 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 oluyorlar. Evet, oradakiler çok tatlıydı.
Rum okulunda Melek'le tanıştık, Nisa'yla tanıştık, çok güzel insanlarla tanıştık.
Aynen. Şey, o küçük küçük odanın başındaki kız da çok tatlıydı. Bana çok güldü. Hani şey, dokunmadım dedim ya. Eser, esere dokunmadım.
Ha, aynen.
Ben de sizi tebrik ederim. Bayağı güldü. Bir iki defa insan güldürünce.
O görevliler, onlar da sıkılıyorlar büyük ihtimalle bir yerden sonra ve onlar da açlar sohbete gibi.
Tabii canım. Aynen.
Onlarla eser...
Zihnihan'da bir eseri birisi yalamış pazar günü. Hala bunu aşamıyorum.
Evet ha.
<laughs>
O, o görevlilerden öğrendik bu infoyu. Kafa kalmıyor bir yerden sonra.
Bazıları ben bazı eserleri de anlamak istemiyorum. An- anlamak istemiyorum yani. O baktım bana estetik haz vermiyor.
Bu var ya, ben diyorum ki oku kapıda, oku ilk bir girme.
Ya okuyorum.
Okumuyorsun.
Okuyorum. Senin kadar okumuyor olmam okumadığım anlamına gelmiyor.
Ya da gelmişiz şimdi şey film, kısa film dönüyor tamam mı ekranda. Otur izle abi. Geliyor bakıyor. Okay, let's go.
Hiç izlemiyorum.
Niye koşuşturma geziyorsun ki?
Ne bileyim, alışkanlık. <laughs>
Sanat eseri sergi dediğin ağır ağır izleyeceksin, okuyacaksın, kaybedeceksin kendini biraz. Geliyor bakıyor, tamam gittik. Otur izle. Zihni andakilerin hepsini izlettim ona.
Ay evet ya, gerçekten.
Ama keyifliydi derdi. Keyifli, haksız mı?
Fena değillerdi.
Tebrik ediyorum. Sabah ne dedik? Vapura bindiğimizde gün batımı olsun diye. Şu an ne oluyor? Tuğçe, bu senin başarın.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Şey, çalıştım.
Itadakimasu. Evet efendim, kısaca bir Bienal e, özette ne diyorsun? Nasıldı?
Çok güzeldi. Çok keyifli. Bugün bütün gün yedim. Onu fark ettim. Yani sabahtan beri sadece yedim. Önce açma yedim, sonra yemek yedik. Sonra tatlı yedim.
Normalde bu kadar yemiyor musun? Yemen...
Yo, normalde bu kadar yiyorum. Formumu nasıl koruyacağım yoksa?
Big bag, big bag. Bienali e, bizim gezdiğimiz gibi gezebilirsiniz.
Çünkü biz doğrusunu yaptık.
Karaköy'den <laughs> aynen öyle.
Yani çok güzeldi.
Öyle. Güzeldi.
Yani eserler daha çok anlasam daha çok eğlenebilirdim ama bu da güzeldi.
İki güne bence hepsi biter rahat.
İki güne çok rahat gezilir. Yani.
Neyse arkadaşlar, biz çok eğlendik.
Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Aşağıdan kanala abone olmayı, hype'lamayı, likelamayı. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.